Merhaba. Hakim Feride Şadoğlu ben.
Buyurun efendim.
Bizi yalnız bırakın. Bir kere soracağım Mahir. Sen mi yaptın?
Hayır Feride.
Biliyordum. Biliyordum. Allah'ıma şükürler olsun. Birazdan savcı gelecek. Olay yerine gitti. İfadeni verirsin. Peki neredeydin? Baban dükkanda olmadığını söyledi.
Feride. Aslında benim gazetede olmamı istediler. Hani sabah telefona baktım ya bizde. Arayan Sinan'ın çalışanıydı. on ikide Sinan'la görüşmem için çağırdı beni. Belli ki Sinan'ı bulmam için. O can çekişirken biri benim orada olmamı istedi. Aynı babama yaptıkları gibi.
Nasıl yani, suçu üzerine atmak için mi? Mahir bir dakika. Sen Sinan'a bir şey yapmadın. Ama gazeteye gittin. Öyle mi?
Evet gittim. Binaya yaklaştım.
İçeri girdin mi Mahir, onu söyle.
Hayır Feride. Bir şey tuttu beni. Kapıya yaklaşmadan geri döndüm. Sen tuttun beni Feride. Senin sesin. Söylediklerin tuttu. Sonra da taksiye bindim gittim.
Nereye? Dükkana geri mi döndün?
Babana.
Sanık nerede?
İçeride.
Feride Hanım. Affedersiniz. Sizi burada görünce afalladım. Müsaadenizle yalnız kalabilir miyiz Mahir Bey'le? İfadesini alacağım.
Tabii.
Biraz için.
Sağ ol kızım.
Feride çıktı mı?
Hayır. Savcı geldi şimdi.
Ne oldu Feride? Ne dedi Mahir?
O yapmamış. Sinan'ı görmemiş bile bugün.
Teşekkür ederim. Ankara'ya biletinizi ayırttım beyefendi.
Güzel. Önce bir gidişata bakayım, ona göre kestirirsin bileti.
Nasıl isterseniz efendim. Başka bir arzunuz yoksa ben müsaadenizi istiyorum efendim.
O Necdet'e söyle. Bu gece yarım bıraktığı işi bitirsin. Bir dahaki sefere de icraatından emin olmadan netice bildirmeye kalkmasın bana. Yoksa iş nasıl yapılır öğretmesini bilirim ben. Mualla.
Buyurun, ne arzu etmiştiniz?
Otur kızım, bir şey istemiyorum. Seninle biraz konuşalım, dertleşelim. Kaç senedir yanımızdasın sen?
O kadar çok oldu ki annemle geldiğimde on yaşında ya vardım ya yoktum.
O, o kadar oldu ha, seneler nasıl geçiyor. Ben isterim ki emekliliğin de yanımızdan olsun. Her konuda sana itimadım tam.
Sağ olun efendim.
Mualla, sen de şahitsin. Son zamanlarda evimizde dirlik düzen bozuldu. Herkes gitti. Baba kız gibi seninle baş başa kaldık. Bu sebeple senden özel bir ricada bulunacağım.
Elbette.
Bugün buraya Mahir'in geldiğini kimseye söylememeni istiyorum senden. Özellikle de Feride'ye. Sevdiği adamın yalvaran, gurursuz bir erkek olduğunu bilmek her genç kadını üzer. Bırak bugün yaşananları sadece senle ben bilelim. Tamam mı kızım?
Tabii efendim, siz nasıl isterseniz.
Anlaştık o halde.
Ha Mualla, ben yarın büyük ihtimalle Ankara'ya gideceğim. Ne zaman geleceğim de meçhul. Eh biliyorsun evde boş. Sen senelik iznini kullan. Şu dakika itibariyle izinli sayılırsın. Ben sana dönüşümü bildiririm.
Peki efendim.
Hoş geldiniz avukat bey. Evet, nerede kalmıştık?
Beni arayan zatın kimliğini sormuştunuz.
Ha, evet, evet. Evet.
Kendisini tanımıyorum. Bana Sinan Bey'in çalışanı olduğunu söyledi. Ve ısrarla saat on ikide orada olmamı söyledi.
Ama siz Mehmet Sayım Şadoğlu'nun evine gittiniz, öyle mi?
Evet öyle.
Mahir Bey, eğer bu dediklerinizi doğrulatamazsanız sizin cinayete teşebbüsten yargılanmanızı talep edeceğim.
Ben yapmadım. Doğruyu söylüyorum. Ben Mehmet Sayın Bey'in yanındaydım.
Evet, evet. Yazdırdık bunları ifadenize. Mehmet Sayın Bey'in ifadesine de başvuracağız. Yalnız bu süre zarfında gözaltınız devam edecek. Dua edin de nöbetçi mahkemeye kadar Mehmet Sayın Bey'e ulaşalım. İfadesini versin.
Haftaya görüşürüz arkadaşlar.
Zeynep. Nasılsın?
İyiyim. Sen?
İyiyim ben de. Diyorum ki acaba işin yoksa sahilde biraz dolaşsak mı? Hem hava da çok güzel, yürürüz biraz.
Olur. Çok güzel olur.
Tamam hadi o zaman. Hem imtihanlar başlamadan biraz baş başa tekrar da yapmış oluruz.
Peki.
Gözaltında tutacaklar. Karakola götürüyorlar şimdi.
Ben bir savcıyla görüşeyim. Siz odama geçin isterseniz.